Merhaba arkadaşlar, bu videoda insanları dinine göre yargılayan bir eleştiri kanalını eleştireceğiz. Bu arada videoyu geçmeden bir uyarı yapmak istiyorum, fazla cringe olabilirsiniz. Neyse, videoyu geçmeden önce küçük yaşta olup eleştiri kanalı açmaya heveslenen arkadaşlar varsa onları söylemek istiyorum. Daha fikirlerinizin olgunlaştığını düşünmüyorsanız eleştiri kanalı açmayın. Eğer açarsanız da büyük ihtimalle rezil olursunuz zaten. Bu arada açıklama kısmından Discord'a gelirsen gerçekten çok mutlu olurum. Neyse, şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba kanka, nasılsın?
Öncelikle bu benim ilk podcast videom.
Aa ne güzel. Eleştiri konsepti bir insan daha kazandı. Neyse arkadaşlar, dalga geçmeyi falan bırakalım da biz isterseniz videonun asıl yerlerine geçelim.
Kerimcan Durmaz diye bir salakı eleştireceğim. Arkadaşlar Allah'a inanmıyor herhalde mal ya.
Bu arada arkadaşlar, çocuğun cidden soyadı Yobazoğlu. Bu arada zaten profiline ve banner'ına laf yok.
Bir de bir videosunda ruj sürmüştü. Aa, ruj maskeme bulaştı diyor. Mal herhalde ya, bir de ruj mu sürmüş salak. Erkekler ruj sürmez bilmiyor herhalde. Salak ya. <laughs>
Soyadının hakkını gerçekten veriyorsun dostum. Bence insanları dinine ve dış görünüşüne göre yargılamak en büyük aptallıktır.
Bir de Orkun Işıtmak'la video çekmiş. Orkun Işıtmak'a da yazıklar olsun ya. Mal gibi bir adamla video çekmiş. Ki aslında Orkun Işıtmak çok güzel ve eğlenceli ve samimi videolar çeken bir insan ama gitmiş Kerimcan Durmaz gibi bir salakla video çekmiş. Salak ya.
Orkun Işıtmak'ı da yazıklar olsun ya. Salak ya, üf.
Bir de artık Orkun Işıtmak'ta izlemeyeceğim arkadaşlar. Size de izlememenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ben de bir daha Orkun Işıtmak izlemeyeceğim. Yazıklar olsun arkadaşlar ya.
Bir de arkadaşlar Kerimcan Durmaz'la ilgili söylemek istediğim önemli bir şey daha var. Ya Instagram'da bir tane video atmış. Mal galiba ya. Yemek yiyor özürlü sala. Oruç tutmuyor herhalde mal ya. Oruç tutmuyor Ramazan ayında. Allah'a inanmıyor herhalde mal ya. Çok gıcık oldum. İnsanların gözünün önünde yemek yiyor. Keşke ölse salak. Mal ya.
Benim anlamadığım bir şey var. Bu çocuk neden videosunda bu şeyleri bu kadar sinirlendi? Ben ilk videomda konuşmaya utanırken bu çocuk insanları keşke ölse falan diyor, anlamadım. Bu arada az kaldı. Bu işkence birazdan bitecek.
Arkadaşlar bir de Peşimde diye bir şarkı çıkarmış. Şarkının sonunda mal galiba kafasına kız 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 saç peruku geçiriyor. Mal galiba ya. Kendini kız mı yapmaya çalışıyor? Herhalde salak özürlü ya.
Tamam, son bir şey daha izleyeceksiniz ve sizi bu işkenceden kurtaracağım.
Allah'a inanmıyor herhalde. Mal oruç tutmadığına göre salak. Bir de ama ismi Kerimcan. Nasıl Müslümansa artık.
Mal Müslüman değil herhalde.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediniz. Bu arada konuşacaklarım var, gitmeyin yani. Bu arada arkadaşlar videolar genellikle 2-3 dakika oluyor. Bunun sebebi uzun video yapamamam. Bazı kişiler yazmış videolar daha uzun olsun falan. Zamanla uzatmaya çalışacağım. Ama bence uzun sıkıcı video yerine kısa eğlenceli videolar daha güzel olur. Neyse, bu arada videoyu beğendiyseniz like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yorumlarda da video konularınız varsa onları yazabilirsiniz ve düşüncelerinizi de yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.